Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Coffee Bar Simülatör'ün üçüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son devam ettik. En son nerede bitirmiştik? En son ee, donut ve ee, kruvasan almıştık ve şimdi arkadaşlar oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen günümüzü bitirelim ve hemen daha fazla bekletme, daha fazla beklemeyelim. Bu arada bir şey neymiş bu? Hmm, bunu çöp kutusu için bilmem ne bir şey al diyor. Al bakayım, mobilya ek, ee, nerede bu? Meyve sıkacağı, bardak. Ee, nerede lan bu? Ürünler.
Ağzımda.
Ee, şimdi yeni ürünler için sözleşme imzalayın diyor. Bir bakalım. Bu arada bankadan ne alabiliyoruz? iki bin beş yüz. E, kredi al abi. Tamam, güzel. Kredimizi ilk, ilk kredimizi çektik. Şimdilik hemen e, çöp kutusu alalım abi. Aa, mağaza seviye. Gerekli mağaza seviyesi dört diyorsun. Ee, alamıyordum. Tamam, şimdi ee, hemen mağazamıza gidelim. Hemen beşer tane hafif tatlılık alalım. Beşer tane kahve poşeti alalım. Beşer tane donut alalım. Beşer tane çikolata adası alalım. Tamam, hemen bunları şey yap. Aldık mı abi? Tamam. Tamam, yeni şeylerimiz gel. Oh maşallah. Tamam, bunları böyle yapalım. Bu arada yanımda ee, Selçuk var.
Selçuk mu?
Sen bana o kadar Raficik diyordun. Az ben de sana Selçuk diyeyim.
Öyle olsun. Ah, ben senin gibi sorun etmiyorum oğlum.
Evet, şu kahveleri tamamlayalım abi. Stok yapalım. Şimdi bu neymiş? Ha, hafif tatlılık. Seni şöyle yapalım. Bu neymiş abi? Donut. Evet, bu arada dediğim gibi arkadaşlar ilk kredi Donut işte.
Donut değil o. Donat.
Ee, evet, şimdi iki bin yüz on beş dolarımız var. Hemen dükkanı açalım abi. Hemen dükkanımızı açalım.
Yo, açma.
Mağaza düzeyi dört beş istiyorsun ama ben niye çöp kutusu alamıyorum?
Çok çöp olduğu için.
Gerekli mağaza seviyesi dört ama alamıyorum ya. Hmm.
Çok çöpüm var ondan.
Biri pasta getir. Getirelim.
Pasta neli?
Çikolatalı kanka. Efendim hoş geldiniz.
Çikolatalı mı? Ben oyuna ışınlanabilir miyim?
Kahve yap. Evet, kahve stoğumuz vardır. Sayın müşterilerimiz.
Sayın müşterilerimiz.
on altmış.
beş otuz.
doksan yetmiş.
Şimdi hmm. Şimdi başka kafemiz. Ha, kafemiz daha var abi. Şurayı da ekle. Başka kafe aldım. Aldım mı ben? Almışım. Dur bakayım nerede o? Ha, şurada. Efendim hemen geldim. Heh, tamam. Evet, kafe stoğumuz tamamdır abi. Efendim hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Bir pasta getir. dokuz yüz altmış dört. Bir pasta getir. Oh maşallah. üç tane. Kaç? Bir de kahve yapacağız. Oha. Oha nasıl satayım. Bir de kahve yapacağız üstüne. Buyurun efendim. yirmi dört sıfır dokuz. Bir pasta getir. Ya portakal suyu isteyen yok mu? O kadar portakal suyu, o kadar portakal şeyi yaptım.
Boşuna yaptım.
Doldur doldur doldur. Heh. Tamam. Evet hoş geldiniz. Kahve yap. Evet, mobilin aynısı arkadaşlar. Mobil oyunun aynısı.
Yo değil.
Evet arkadaşım yine başladı. Her zamanki gibi. Ama sana kafamı karıştırmasına izin vermeyeceğim. Bana ne? Bana ne abi? Bana ne? Ha, sonunda meyve suyu çıktı ortaya. Çok güzel. Harika. Bir de üstüne kahve. Hem portakal suyu hem kahve. Mi nasıl bir mide?
Senin, senin daha kafan karışıyor muydu?
Nasıl mide? Adamda nasıl mide var ya?
Allah Allah.
Şimdi bir pasta getir. dört on dört. Evet, iki bin iki yüz otuz yedi dolarımız var. O da şeyden dolayı kredi çektim. Kredi aldım ondan dolayı.
Hangi banka?
Ben konuşmuyorum.
<laughs>
Meyve suyu yap. Ben konuş. Bir de kahve çok güzel ya.
Faizini ne kadar çektin?
Vadesi, e, on sekiz ay. Şimdik.
Kaç kere ödemeli?
Bakalım bak. <laughs> Hizmetler. Ya şu boş kutuları alamıyorum. Deli olacağım. Kafayı yiyeceğim.
İntikam var mıydı?
Arkadaşlar ben şu videodan sonra bu, bunu, bu adamla ilgileneceğim.
<laughs>
Kahve yap. Dediğim gibi kahve stoğum var zaten. İstediğiniz, istediğiniz kadar kahve yapabilirim. Portakal suyu da yapabilirim. Bir de pasta getir. Oha.
on dört doksan dokuz. Acaba on dört doksan dokuz ne kadar ne kadar şey yapıyor acaba? Mm-mm. Meyve suyu yap.
Bana çorba yap.
beş elli bir. Abi hep kredi kartı veriyorsunuz ya.
Hiç nakit vermiyorsunuz ya. Nasıl yürüyecek bu? Nakite ihtiyaç var.
Şimdi üstesinden gelmek. Gerekli mağaza seviyesi dört. Ha, bu gerekli mağaza seviyesi dört. Ha şu. Ha.
Jeton yeni düştü.
Ulan ya. Aa, şeye bak ya. Hem kahve hem portakal suyu. <laughs> Ablam sen ne yaptın? Sende nasıl bir pa- nasıl mide var?
Otomatik.
Allah'ım ya. Allah'ım bu çocuk beni deli edecek var ya. Gerçekten bu çocuk beni deli edecek ya.
Ben zaten deliyim kanka.
Ya of, temizle. Aa, elim. Efendim hoş geldiniz.
Hiç hoş bulmadım.
Meyve suyu. Peki. Bak yine kredi kartı bak. Bir pasta getir. Kahve yap. Allah'ım. Bak portakal suyu istersen döverim. Ha hayret istemedi. Hayret. Nakit. Şimdik ee, hemen donutlara. Tamam.
Ben sıkıldım ya.
Ablacığım hemen geldim. Ne istemiştiniz? Pasta getir.
Ben gidiyorum.
Nereye oğlum ya?
Sıkıldım.
on dokuz doksan beş. Evet mağaza düzeyim altı oldu. Şimdi gerekli mağaza seviyesi dört. Hmm, ben bunu daha sonra halledeceğim. Hmm, bu da böyle kalsın.
Evet efendim, ne istiyorsunuz? Pasta. Kahve yap. Tamam. Mm-mm. Bak yine kredi kartı bak. Tamam. Evet, birazdan mağazamız kapanacak. Şimdi kahvemizden daha var. Bardaklarımızda da var. Ha dur, bu arada bardak yıkayalım hemen. Efendim hoş geldiniz. Kahve yap. on dokuz doksan beş. Evet arkadaşlar, e, videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum ve kanalıma abone olup bildirim çanı açmayı unutmayın. Ayrıca sıra boyunda kanalda abone olup bildirim çanı açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.